Merhabalar değerli izleyicilerimiz, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve muhteşem bir video ile karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce sizlere bir duyuru yapacağım. Emeğimle hazırladığım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın. Ada Masalı dizisinin başrol oyuncusu Alp Novruz'un harika görüntülerini sizler için videomda düzenledim. Yakışıklı oyuncunun hayranları umarım memnun kalır bu görüntüden. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri koskocaman öpüyorum.